Merhabalar arkadaşlar. Tribün Talk kanalına hoş geldiniz. Ben Ertan Bom. Tabii ki de başka kim olacak? Ve yanımda sevgili eşim Ece Bom.
Ece Bom.
Bugün ne yapıyoruz?
Hemen dış sese bağlanalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugünün konsepti futbolcu olmasaydı ne olurdu?
O zaman içeriye başlamadan önce bir şey söyleyebilir miyim?
Senin Tabii ki.
Kanalımıza abone olmayı, hype atmayı, yorum yapmayı da unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz ve içeriye başlıyoruz.
İlk futbolcumuz Barış Alper Yılmaz.
Evet. Güzel futbolcu.
Ben
Ece için önceki videolarımızda çiğ erkek demişti Barış Alper'e.
evet ya benim için çiğ yani ben esmer kel seviyorum.
Tabii. <laughs>
Kumral. <laughs> Kumral ve kel seviyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Çiğ, sarışınlar benim için çiğ. O yüzden çok güzel biri yani.
<laughs> Bu nasıl bir cümle?
<laughs> Ya linçlenmek istemedim.
Neyse. Neyse tamam, kimse linçleyemez seni ben buradayken.
<laughs>
Beni linçleyin, onu değil. Neyse. Soruyorum, Barış Alper dedi. Sen ne düşünüyorsun Barış Alper? Futbolcu olmasaydı mesleği ne olurdu?
Ben babasının kasap olduğunu biliyorum.
Allah Allah, çalışılmış, bilgiler gelmiş.
Ya. Yani o yüzden baba mesleğini devam ettirecek bir tip var. Babam. Merak etme oğlum burada. İşine sahip çıkar.
Kasap.
Aynen. Ne diyorlar ona? Babadan.
Babadan oğula.
Ha babadan oğula.
Babadan oğula nesil bunlar. Babadan oğula nesil.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde.
Şey benimkisi yağsız olsun.
Aynen, değil mi?
Yağlı olsun.
Kadın müşterisi çok olurdu o zaman.
Evet.
Evet.
Böyle kasap mı olur amına koyayım?
Milf müşteriler değil mi? Aynen. <laughs> Bence Barış Alper, ben de Rizeli olduğunu biliyorum. Zaten bunu bütün <laughs> Türkiye biliyor da. Bence çok çay toplayıcısı olabilirdi. Bu vücutla bayağı çay toplardı yani.
Aa, doğru.
Yani anladın mı?
Memlekette salmıyorlar ona.
Aynen.
Memlekette anası
Rize fabrikasında, Rize çay fabrikasında çalışan biri olurdu.
belki yüzü olurdu.
Aa, değil mi?
Evet.
Çay var, içersen ben var, seversen. <laughs> Güzeldi, aynen. Evet.
Çaycı veya kasap dedik.
Aynen, çaycı veya kasap.
Ay ben bunu çok seviyorum galiba.
Ece'nin en sevdiği futbolcu Volkan Demirel.
Kapatır mısın şunu? Sinirlerim bozuluyor. Bu kadar küt kafa olamaz ya. Adamın boru gibi kafası var abi.
Küt bence kare bir yüz ifadesi var. Kare, küt değil. Küt.
<laughs> Böyle kare değil. Bu silindir abi bildiğin. Böyle geliyor.
Aşkım silindirli değil ki bu ya, bakayım.
Hayır, şurasından bahsediyorum bak.
Yo, doğru, numaralı gözlük. Ha aşkım, ha boynuyla, ha çeneyle boynu çok birleşik diyorsun.
Şurası şöyle geliyor. Bak bizde mesela o oyun var şöyle bak.
Ha.
Onunki böyle geliyor.
O kas aşkım o. Kaleci kası o. Volkan babamın kası o. Boyun kası. Boyun kası bende olmadığı için bilmiyorum. Bende olsa boyun kası ben de böyle olacağım yavrum.
Başka yerde kas olsun boş ver.
<laughs> Neyse. <clears throat> Volkan Demirel. Futbolcumuz. Kaleci olmasaydı mesleği ne olurdu?
Ben bunu daha önce de söylemiştim galiba. Bilmiyorum kayıtlarda var mı ama kesin bir dizi oyuncusu olurdu. Başrol ve kötü adam.
Şey, töre dizisi. Değil mi?
Evet.
Töre şey ya da <laughs> Osmanlı dizisi TRT'de aynen.
Evet. TRT'de oynayan. <laughs> Aynen. Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman değil de Osman Bey. Bence Volkan Demirel, Volkan Baba'ya buradan selamlar, saygılar. Çok güzel bir adam. Saygılı futbolcu.
Aldı selamını o da. Ha, Erkan bana selam gönderdi.
Aldı gördü.
Allah razı olsun.
Ailesiyle, sevgili eşi hanımefendiyle <laughs> adı gelmedi aklıma.
Hanım, hanım.
Hanımefendiyle mutluluklar ve ailesiyle mutluluklar diliyoruz. Volkan Demirel bence böyle ünlü bir gece kulübünde bodyguard şefi, güvenlik şefi olabilirdi.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Net bu arada.
Bak bir şey söyleyeyim, ben ikidir çok iyi meslekler koyuyorum.
Evet.
Evet, bir sonraki futbolcumuz Eren Elmalı.
Ay.
<laughs> Aman aman aman. Son zamanların, hatta son bir haftanın Twitter'ında dillerden düşmeyen bir futbolcu, Galatasaray'ın oyuncusu.
Aa, evet.
Duydun mu hakkında olanları? Bahis oynamış.
<laughs> Dur şu an ona kilitlendim.
45 gün
<laughs> Çok <laughs>
elimin tersinde mikrofonla beraber.
güzel fotoğraf.
Neyse, tabii ki kadına şiddete hayır. 45 gün hak mahrumiyeti aldı PTF Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan bahis oynadığı için. İnkar da etmedi. Gençken oynadım bilmiyordum dedi. Yani gençlikte hatalar yapılır.
Genç. Bilgi vermemişler ki çocuğa.
Nereden bilsin?
Top oyna demişler sadece.
Öğretmemişler. Aynen. Futbolcular evet biraz şey oluyor böyle. Tabii ki de güzel insanlar, karakterleri ama sadece adamlar futbola odaklandığı için başka şey düşünemiyorlar. Bu Twitter'da da çok geçiyor bunun konusu. Yani yeni nesil X.
Doğru, doğru.
Neyse. Eren Elmalı. Ne olurdu? Eren Elmalı'da hiçbir şeyim yok benim ya.
Nasıl yani?
Ne olabilirdi?
Bence net model olurdu ama nasıl bir model? Hani bu erkek kuaförlerin camlarının önünde böyle oluyor ya saç modelleri. Orada bir pozu ol yani o olurdu.
Ha, saç modeli diyorsun.
Anladınız mı demek istediğimi? Eski böyle kuaförlerde.
Anlayanlar yoruma gelsin değil mi?
Nargileci de olabilirdi. <laughs> Hayır. Zaten nargileci bir tipi var, tamam mı? Hatta masalarda böyle bahis oynatırdı yani.
Nargileci yengen koruduğu acil köz mü diyorsun?
Aynen, aynen.
Bence bir güzel bir hareketli bir caddede, Nişantaşı'nda, Beşiktaş'ta, Kadıköy'de ya da işte Galatasaray'ın stadının etrafında şöyle bir iddia bayi olurdu.
Olur. <laughs> Zor.
<laughs> Oynatırdı. Babacığım ne veriyoruz?
Beğendim.
Evet Galatasaray'a başsa gibisinden. Neyse. O zaman ben senin dediğine daha çok yakın geldim.
Şey dedim.
Aslında benim dediğim daha komik de senin dediğin daha mantıklı.
Nargileci zaten okey. Ama baktığım zaman da erkek kuaförlerindeki camlardaki böyle resimler gibi görüyorum.
Evet doğru. Doğru, o da olabilir.
Neyde anlaşıyoruz?
Evet. Senin dediğinde anlaşıyoruz.
Ben seninkini daha çok beğendim ama.
İddia o son günlere rağmen ama aynen son günlere rağmen o zaman iddia bayi sahibi diyoruz.
Tamam. Peki.
Bir sonraki futbolcumuz Mert Hakan Yandaş.
Ne olurdu sence bu tiple? Mert Hakan Bey?
Tam bir emlakçı ya.
Aa güzel ha.
Evet.
Yani şey böyle.
İlanlara bile koşarak giderdi.
Çalışkan biri aslında, evet diyor yani sahipleniyor.
Evet.
Kiralayacağı evi ya da satacağı evi sahiplenebilir.
Transfer döneminde mülk kapatırdı bu adam. Emlakçı olsaydı.
Niye öyle dedim peki? Hadi açıkla bunu. <laughs> Ne alaka aşkım, transfer dönemi. Futbolla dedikoduyu birleştirmeye çalışıyoruz bu kanalda.
Ama evet.
Ece bazen ufak ufak saçmalıyor ama onun da bu saçmalıkları güzel.
Hay transferler çok oluyor ya bir dönem.
Ha, gelen giden kiralardı.
Tabii ona kiralardı.
Günlük kiralık. Icardi geldi. Icardi zaten hareketli bir hayatı var.
Nasıl? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Haklısın, özür dilerim. Evet.
Düşünmem lazım.
Yanlışlıkla bağladın ama bağladın. Mert Hakan Yandaş bence yani bu adam futbolcu olmasa da futbolcu olurdu. Yani bu adam futbolculuk için doğmuş bence ya.
Katılmıyorum emlakçı.
Futbolculuk için doğmuş bence.
Emlakçı bu.
Yani adam hırs, takım çalışmasını seviyor. Yani şöyle...
<laughs>
Ne oldu?
Oh.
Ne düştü ya?
Elim ayağım boşaldı.
Neredeydi ki ışık? Nereye düştü?
Yapımcıyı çağırın, devam edemeyeceğim çabuk.
Bence Mert Hakan Yandaş futbolcu olmasa da yani <laughs> adam futbolcu olmasa hayatta olmaz. Futbol olmasaydı hayatta olmazdı. Futbolculuk için doğmuş bir adam bence. Ben öyle söylüyorum.
Bir sonraki futbolcumuz Alvarez.
Alvarez.
Geçelim.
Alvarez'i biliyorsun Fener'de. Alvarez de ailesi şeyde Meksika'ydı galiba, değil mi? Orada şey kartel.
Nasıl kartel?
Hatta bir maçta Alvarez'e sert bir faul yaptılar da karteller açıklama yaptı.
Gel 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 kartele gel karteldekiler can kardeşler.
Karteldekiler kan kardeşler.
Pazarcı tipi var. <laughs> Net.
Çok iyi, limon satıyor.
Evet.
Yeşillik.
Full yeşillik satıyor. 5 tanesi 1 lira. 5 tanesi o zamanlar tabii.
Gel ablam, gel ablam, marul kıvırcık gel ablam.
Peki hangi günün pazarcısı olurdu?
O zaman salı çarşamba.
Salı çarşamba mı? Sıradaki futbolcumuz Cerny.
<laughs>
Çerni Beşiktaşlı.
Evet.
Çerni kime benziyor sence?
<laughs> Biraz daha kilolu olsa Johnny Sins.
Kilolu ve kaslı olsa yabancı
<laughs>
Nani?
pardon yetişkin içerik üreticisi <laughs> Johnny Baba'ya buradan sevgiler saygılar.
Benziyor.
Beğenenler Johnny Baba'yı bir like atsın, yorum atsın. Evet, diyorsun aşkım yani ne
Nani?
Evet evet.
be? <laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Tesisatçı olurdu. Çatalı gözüken bir tesisatçı.
Aa,
Su borusun patladı abla, geldim. Böyle burada terliyor çalışmaktan boncuk boncuk.
doğru. Tüpçüye peki tüpçü ne diyorsun?
O da olur.
Tüpçü de olabilir.
Aynen. Aynen. Tüpçü. Senin baban kim?
Tüpçü, sucu, sütçü.
Tüpçü. Sucu. Aynen.
<laughs> Hepsi olurdu.
Kaldırsın diyorsun yani.
Evet.
Tamam.
Abdülkerim Bardakçı.
Evet. Aa, <laughs> fotoğraf çok iyi. Bu fotoğrafı aynen.
Fotoğraf şuraya gelsin.
Aynen geldi. Abdülkerim Bardakçı kadın kuaförü olurdu.
<laughs> Ay.
Cuk. Bu fotoğrafta kadın kuaförü olurdu bence.
Ben evet gerçekten ben de katılıyorum. Hem de böyle sapık.
Canım hoş geldin ya. Ne yapıyorsun?
Ha.
Kocanla aran bozuktu ya. Ne oldu?
Öyle kuaförler mi var lan kadın?
Hallettiniz mi? <laughs> Yakalandık. Evet bu arada öyleler.
Rafa Silva,
Evet, ne düşünüyorsun?
<laughs> Rafa Silva tam bir İzmirli kahve baristası. Barista diyorum ben.
Barista, sıcak kahve.
Yarın gel işe başla, şef tanıdık konuşuruz.
Soğuk kahve, evet.
Ederson,
Ederson Fenerbahçe'nin kalecisi. Manken ya, manken bu adam yani, yakışıklılığını şey yapmayalım.
Hayır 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 hayır.
Yüz fiziği falan bence manken.
Bence garson, komi. Garson başı.
Garson başı mı? Şef garson.
Garson şef.
<laughs> Şef garson.
Garson şef olurdu bence.
E tamam öyle.
Genç garson şef.
Öyle diyelim.
Yaş, genç çünkü şeyler yaşlı oluyor.
Aynen aynen.
Icardi.
Konuşamadım. Allah! Icardi.
Wanda ile ikisinin programı olması lazım. Ve sürekli kendi ilişkilerin hakkında konuşsunlar.
Yani sunucu program.
Yani bir sunucu evet.
Ha.
Wanda ile beraber sunuculuk.
Şey Müge gibi. Kerem Aktürkoğlu futbolcu olmasaydı imam, hafız ya da büyücü olurdu. <laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben Ertan Bom.
Ben Ece Bom.
Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı,
Sizleri seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tribün Talk'a da çok teşekkürler. Görüşmek üzere.